Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tuzaklı bir tuzaklı diyorum ya. Hem tuzaklı hem de elektrikli elektrik yapacağız. Arkamızda karşımda gördüğünüz mekanizmayı yapacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Kanalımı desteklemek istiyorsanız bir abone olacaksınız ve de videoya like atacaksınız arkadaşlar. Bir tek bu. Evet, çok basit. Hadi bakalım, görüyorum sizi. Abanın abon. O tuşu kırın kırın. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi makinesini size göstereyim arkadaşlar. Şu yatağını şöyle ya. Hı. Bakın arkadaşlar, dokunduğunuz zaman şuradaki mekanizma kancası devreye giriyor bakın. Buradaki dağıtıcı ise hemen devreye girip bize o şeyi atıyor. Evet, ilk önce şu dağıtıcıyı yeniden yapacağım arkadaşlar. Size örnek olsun diye gösterdim. Hemen malzemelerimizi alalım. İlk önce malzemelerimiz tahta veya bir odun, fark etmez, her şey olabilir. Yani blok olarak ben tahta seçeceğim. Tahta. Ondan sonra da bir tane end kazması. Nedir kazması? Şu yok. Heh. Nedir kazması? Alacağım. Sonra başka ne alacaktım? Heh. Mekanizma tetikleyici alacağım. Tetikleyici mekanizma kancası. İp. Bundan. İksiri şimdi almayacağım arkadaşlar. İksirlerden. Başka ne alacaktım ben? Arkadaşlar ne alacağımı unuttum. Heh, tamam. Nerede? Heh. Dağıtıcı. Sonra aklımda var ama ne? Galiba şimdilik bu kadar. İkinci yeri kazalım. Arkadaşlar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben bu kadar yaptım. Mekanizma kancalarını koy.
Evet. Evet, bakın devreye giriyor. İstersen şurayı şöyle kapatalım. Yahu koyamıyorum arkadaşlarım. Şunu ilk önce bir telefon gerektirdim. Evet. Şimdi şöyle tekrar. Yanlış geldi. Evet. Hemen. Şimdi iksirlerde sıra. Ender incisi. Nerede kaldın? Ha. Kalan iksir gece görüşürüz. Zehir. Severim. Evet. Şimdi sıra zehirlerimizi koymakta, sonra da hayatta kalmayı. Evet. Şimdi arkadaşlar sıra kullanmaya geldi. Ayarlarımıza girelim. Gerçekten hayatta kalmaya. Son yavrularımız. Evet, hadi bakalım. Evet. Ya tabii ya. Ana niye bıraktı bu? Dağıtıcı. Sen de şöyle koyalım.
Ah, her şey gözüktü. Evet. Ya niye baba. Şimdi ya. Bunun böyle yapması lazım ya. Evet, zehirini gösterdi. Olmadı arkadaşlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım. Şunu da içeceğim. Oh, yarasın bana. Olamaz, hemen yaratıcı olmalıyım. Yoksa öleceğim. Oh. Bunları deneyelim arkadaşlar. Zehirli. Evet. Ok kullanalım arkadaşlar. Ben ok kullanmak istiyorum. Sen. Evet ben. Sen. Evet ben. Koy koy. Oh.
Nargilesi varsa internetin de var. Öğretmenler keyiflisin de fazla. Elimde PUBG.
Kaldı mı sende ya? Hemen şöyle ayarlarımıza girelim. Yaratıcının hayatta kalma. Evet. Başardık. Of, kötü yedik. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aa! Durun ya, çıkacak. Aa. Arkadaşlar görüyorsunuz hiç acımıyorlar. Baba hala vuruyor ya.
Bir de şunu koy. Evet arkadaşlar. Aa! Yıkalım şunu. Hadi. Seninle ancak kırılır zaten bu. Doğru ya. Ben bunda hayatta kalmadaydım değil mi? Unutmuşuz bayağı. Şimdi yeni bir saat bekle arkadaşlar. Ben niye bunu kırıyorum? Kafayı yedim ya ben. Hemen şöyle ayarlar. İlk önce bir yatalım. Yatak var mı ya? Yatak. Yok. O zaman. Baba vermedi namussuz. Neyse arkadaşlar, nasıl yapıldığını öğrendiniz. Kanalıma sadece abone olup videoda like atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Beni çok ama çok sevindirirsiniz böyle yaparak. Hadi bakalım. Abone olun. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın diyorum ve bay bay diyorum.